Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna Coin'e Lunc'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. LUNC topluluğu tarafından Elon Musk'a bir baskı hakim şu anda. Peki bu baskı nedir? LUNC topluluğu Elon Musk'ın Lunc'a yardım etmesi için bir imza kampanyası toplu, topladığını duyurdu arkadaşlar. Birazdan bu imza kampanyasının detaylarına bakacağız ve Elon Musk yardım yapar mı etme, yapmaz mı, bunları da düşüncelerimizi, yorumlarımızı belirteceğiz dostlarım. Şöyle ki Elon Musk için toplanan imza kampanyası yine global çapta bilinen bir site tarafından yapılıyor. Change nokta org adresinden arkadaşlar. Eric Patterson tarafından başlatılan bir kampanya bu dostlarım. Lunc'un geleceği için önemli başlığı altında bir kampanya. Ee, şöyle ki burada isim, soyisim, e-posta adresinizi yazarak sizler de buraya kampanyaya katılmış oluyorsunuz. Şu anda altı yüz on dokuz kişi imzaladı. bin kişinin imzalaması e, önemli deniliyor. Haberde, haberlerde yer bulabilmesi için global çaptaki haberlerde Elon Musk'ın da biz buna kayıtsız kalacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Çünkü kendisi de kripto camiası tarafından iyi bilinen bir isim. E, popülaritesini arttıracağını düşünüyoruz. LUNC topluluğu da eğer Elon Musk böyle bir yardıma destek verirse LUNC topluluğuna, LUNC topluluğu da Elon Musk'ı unutmayacaktır diyoruz buradan. Bizler de bu kampanyaya videodan sonra katılacağız arkadaşlar. Umarım dediğimiz gibi Elon Musk LUNC topluluğunun yanında durur. Güzel bir hamle oldu. Beklemiyorduk açıkçası Elon Musk'a böyle bir e, baskı olacağını. Daha önce geçmişte e, bildiğiniz gibi Binance C E O'su C Z'ye bir baskı oldu ve şu an e, haftalık olarak yakım raporunu bizlere sunuyor. LUNC topluluğunun C V'sine bakacak olursak geçmişte böyle bir C Z'ye e, yapmış olduğu yaptırım güzeldi. LUNC topluluğu tarafından hanesine artı olarak geçmişti. İnşallah Elon Musk'a da aynı şeyi yaptırabiliriz LUNC topluluğu olarak arkadaşlar, ki Lunc'un geleceğini etkileyen çok güzel bir hamle olur. Gerçekten de e, ilerleyen zamanlarda da geçmişe dönüp bakıldığında tarihe güzel bir ismini de yazdırmış olur Elon Musk. Tabii ki de şöyle fiyat bandında yine e, klasik sıkışmalar devam ediyor. üç sıfır yirmi üç yirmi altı arası sürekli git gelli bir fiyat var arkadaşlar. Bir türlü bir pumplanma yakalayamadık. LUNC tarafında yatırımcının sabrı da e, tükeniyor diyebiliriz bu noktada. Fakat ben sabrımı her zaman konuşturma taraftarıyım. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört benim için LUNC yılı olacağını her videoda di-, dile getirdim arkadaşlar. Dediğimiz gibi LUNC topluluğu Lunc'un arkasında, LUNC doğrulayıcıları, e, The App'ler ve diğerleri LUNC için elinden geldiğince iyileştirmelerini yapıyor. Bizler de Bizlere de sabretmekten başka bir şey kalmıyor arkadaşlar. Eğer uzun vadeci düşünüyorsanız LUNC için sabırdan başka yapacak hiçbir şeyiniz yok diyebiliriz bu noktada. Dediğimiz gibi bu kampanya çok önemlidir. Umarım bu kampanyadan sonra Elon Musk LUNC'a yardım, yardımcı olur dostlarım. Aşağıda Telegram adresimiz var. Telegram grubumuz. Sizler de Telegram grubumuza gelerek e, detaylı LUNC hakkında detaylı her şeyi öğrenebilirsiniz. Sohbet muhabbet eşliğinde kendi aranızda sohbet de edebiliyorsunuz arkadaşlar. Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. QueenTask nokta com'dan günlük olarak para çekebilirsiniz dostlarım. Aşağı bırakacağımız linkten siteye kaydolarak bonus ödüllerinizi alabilirsiniz ve minimum üç dolar yükleyerek günlük paranızı çekebilirsiniz. Bizler de yatırımımızı yaptık ve günlük karımızı çekiyoruz arkadaşlar. Yapıp ya da yapmamak sizlere kalmış. Aşağı bırakacağımız linkten siteyi incelemeyi unutmayın.